Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası tam anlamıyla şok dalgası yaşayacak. Herkesin dilinde olacak bu transferler öyle sıradan değil, tam anlamıyla devrim niteliğinde. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu müthiş heyecanı birlikte yaşayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, İspanyol futbolunun parlayan yıldızı, 24 yaşındaki orta saha fenomeni, Marco Alvarez için Real Madrid ile inanılmaz bir pazarlık içerisindeymiş. Piyasa değeri tam 60 milyon euro olan bu maestro, geçen sezon La Liga'da, 38 maçta 12 gol ve 15 asist yaparak adeta bir canavar performans ortaya koydu. Jose Mourinho bizzat oyuncu ile görüşmüş ve onun Fenerbahçe'nin yeni projeksiyonu olduğunu belirtmiş. Üstelik sadece 70 milyon euro bonservis bedeliyle bu transfer bitebilir, ki bu rakam Fenerbahçe tarihinin en yüksek bonservis pazarlığı olarak kayıtlara geçecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, İngiliz Premier Lig'in devlerinden Chelsea ile kıyasıya bir rekabet içinde. Chelsea, 28 yaşındaki forvet yıldızı Lucas Thompson için tam 85 milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe de geri adım atmıyor. Bu süperstar forvet, geçen sezon Premier Lig'de 34 maçta 22 gol ve 8 asist ile takımını sırtlayan isimlerden biriydi. Mourinho'nun bu transferde oynadığı rol ise tam anlamıyla efsane. Mourinho, Lucas Thompson, Fenerbahçe'nin hücum hattını bambaşka bir seviyeye çıkaracak diyerek başkanla özel görüşmeler yaptı ve bu transferin gerçekleşmesi için gece gündüz çalışıyor. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, Güney Amerika'dan gelen bir başka bomba transfer haberi ile gündemde. 21 yaşındaki Brezilyalı sağ bek fenomeni Diego Silva için Palmeiras, tam 50 milyon euro bonservis talep ediyor. Bu genç süperstar, geçen sezon 42 maçta 5 gol 12 asist yaparak, hem savunmada hem de hücumda takımına inanılmaz katkılar sağladı. Mourinho'nun özellikle Silva'yı takip ettiği ve onun Fenerbahçe'nin savunma hattını kökten değiştirecek bir devrim olduğunu söylediği öğrenildi. Ayrıca, rakip kulüpler Porto ve Ajax da bu transferi kıskanıyor ve devreye girmeye çalışıyorlar ancak Fenerbahçe'nin elini çabuk tutması bekleniyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bonservis bedelinin yanı sıra, oyuncuya yıllık 8 milyon euro gibi rekor bir maaş da teklif edilmiş, bu da Fenerbahçe tarihindeki en yüksek maaş anlaşması olabilir. Ayrıca kulüp yönetimi şimdiden taraftarların bu transferle stada adeta akın edeceğini düşünüyor. Bir sonraki bomba haberimiz ise, tamamen orta saha hattını yeniden inşa etmeye yönelik. Jose Mourinho bizzat, 27 yaşındaki İtalyan orta saha canavarı Federico Rossi için Juventus ile pazarlıklara başladı. Bu oyuncunun bonservis bedeli 55 milyon euro civarında ve geçen sezon Serie A'da 36 maçta 6 gol, 10 asistlik performansıyla adeta orta sahaya hayat veriyor. Mourinho, Rossi'nin saha içindeki oyun görüşünü öve öve bitiremiyor ve "Bu adam, Fenerbahçe'nin yeni maestrosu olacak," diyor.
Rakip kulüp Inter, aynı oyuncu için 60 milyon euro teklif ederken, Fenerbahçe yönetimi müthiş bir stratejiyle bu transferi bitirmeye kararlı. Taraftarlar şimdiden Rossi'nin formasıyla stadyumu doldurmayı hayal ediyor. İnanılmaz değil mi? Üstelik bu haberler burada bitmiyor. Fenerbahçe, genç yetenek avına devam ediyor ve 19 yaşındaki Alman stoper Julian Becker için Borussia Dortmund ile görüşmelerde sona yaklaştı. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu genç dev, geçtiğimiz sezon Bundesliga'da 30 maçta 3 gol ve 5 asist ile hem hava toplarında hem de top çıkarmadaki ustalığıyla dikkat çekiyor. Mourinho, "Becker, savunmamızın geleceği," diyerek yönetimi bu transfere ikna etti ve kulüp, Dortmund'a 45 milyon euro bonservis teklifinde bulundu. Rakip kulüpler Bayern Münih ve RB Leipzig de bu transfer için kıyasıya rekabet ediyor, ancak Fenerbahçe'nin öncelik olduğu açık. Ayrıca, transferin gerçekleşmesi halinde genç oyuncuya tam 6 milyon euro yıllık kira bedeli ve bonuslar verilecek ki, bu genç oyuncunun motivasyonunu tavan yaptıracak bir hamle. Son olarak, Fenerbahçe'nin kadrosunu güçlendirmek için sürpriz bir Kanadalı yıldızla görüştüğünü aktaralım. 26 yaşındaki kanat oyuncusu Ethan Miller için MLS kulübü Toronto FC'den tam 35 milyon euro bonservis teklifi alındı. Miller, geçen sezon 31 maçta 15 gol ve 12 asistlik performansıyla ligi salladı. Mourinho, onu kanatlarımızda fırtına gibi esecek bir devrimci olarak tanımlıyor ve Fenerbahçe'ye gelmesi halinde takımın hücum gücünü katlayacağını belirtiyor. Rakip kulüpler Valencia ve Olympique Lyon da bu transfer için devrede ama Fenerbahçe'nin finansal paketi ve oyuncuya verdiği sözler bu transferi neredeyse kesinleştiriyor. Bu arada, kulüp yönetimi bu transferle birlikte taraftarların adeta coşacağını ve Passolig gişelerinin tıka basa dolacağını bekliyor. Özetle, Marco Alvarez'den Ethan Miller'a kadar uzanan bu muhteşem transfer bombardımanı Fenerbahçe'yi yeniden zirveye taşıyacak. Mourinho'nun bizzat devreye girdiği, rakip kulüplerle kıyasıya rekabet edilen, devasa bütçelerle yapılan bu hamleler, taraftarlarda tarifsiz bir heyecan ve umut yaratıyor. Önümüzdeki günlerde bu transferlerin detayları netleşecek ve belki de yeni yıldızların imzaları atılacak. Sizler de bu sürecin bir parçası olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın, gelecek videolarda daha fazla bomba haberle, tarihi transferlerle karşınızda olacağız. Fenerbahçe'nin yeni yıldızları ve efsanevi kadrosu için bizimle kalın, heyecan dolu günler çok yakın. Abone olun, beğenin, yorum yapın, birlikte bu dev transfer hikayesini yazalım.